Çantacı Ali Yörük her şeyi ifşa etti. Seçil Erzan hangi A K P'li yöneticinin yasak aşkı çıktı? İsmail Saymaz, aralarında iş insanları ve futbol dünyasından önemli isimlerin de yer aldığı çok sayıda kişiden kırk beş milyon dolara yakın para toplayan Denizbank Şube Müdürü Seçil Erzan'ın, A K P'li meclis üyesiyle ilişkisi olduğunu yazdı. Sözcü yazarı İsmail Saymaz bugünkü yazısında, aralarında iş insanları ve futbol dünyasından önemli isimlerin de yer aldığı çok sayıda kişiyi dolandıran Denizbank Şube Müdürü Seçil Erzan'ın, para alınanlar listesinde yer alan ancak davada şikayetçi ya da şüpheli olarak yer almayan A K P'li isimle ilişkisini kaleme aldı. Saymaz, Erzan'ın para teslimatında çantacı olarak kullandığı, dört yıl içinde seksen altı kez Bulgaristan'a giriş çıkış yapan ve tutuklu yargılanan Ali Yörük'ün ifadelerine dayandırdığı yazısında, Çorlu Belediye Meclis Üyesi Nuri Köşkdere ile arasında bir ilişki olduğunu yazdı. Saymaz'ın yazısının ilgili kısmı ise şöyle. Yörük, Erzan ile on yedi yıl önce kredi kullanmak için gittiği banka şubesinde tanıştıklarını kaydediyor. Erzan, gişe memuruymuş. Yanlarında Nuri Köşkdere de varmış. Hatta Köşkdere ile Yörük'ü Erzan tanıştırmış. Yörük, bu vesileyle Köşkdere'nin otomobil bayisinde satış danışmanı olarak işe girmiş. Satış şefliğine yükselmiş. Yörük, ifadesinde, evli ve yaşça büyük olan Köşkdere ile Erzan'ın yasak aşk yaşadıklarını belirtiyor. Yörük, Köşkdere ile tanıştığımda Erzan'ın sevgilisi olduğunu öğrendim. Erzan, gizli de olsa ara sıra bizim şirkete Köşkdere ile görüşmek için gelip giderdi. Nuri Bey tuşlu telefon kullanırdı. Seçil'le görüşmek için benim telefonumu kullandığı olur. Seçil de ara sıra Nuri Bey'e göstermem için telefonuma fotoğraf atardı. Bu fotoğrafları Köşkdere'ye atardım. A K P'li meclis üyesi disipline sevk edildi. Fatih Terim Fonu, dolandırıcılığı davasında adı geçiyordu. Çorlu Belediye Meclis Üyesi A K P'li Nuri Köşkdere, disiplin kuruluna sevk edildi. Erzan'ın, Çorlu'da yirmi bir gün sonra sattığı dairenin alınmasında aracılık eden Çorlu Belediyesi Zabıta Amiri Hüseyin Eligül'ün de, pasif göreve çekildiği aktarıldı. D H A'nın haberine göre, futbol dünyasının ünlü isimlerini, Fatih Terim Fonu adı altında Ponzi sistemiyle dolandırdığı gerekçesiyle tutuklanan Denizbank Şube Müdürü Seçil Erzan'ın, memleketi Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde olaya ilişkin yeni gelişmeler yaşandı. yirmi bir gün sonra satmış. Edinilen bilgiye göre, Erzan, Önderler Mahallesi Ulubatlı Hasan Caddesi'nde sekiz Aralık iki bin yirmi iki'de bir daire satın aldı. Erzan'ın dolandırıldığı kişiler arasında bulunduğu belirtilen Çorlu Belediyesi Zabıta Amiri Hüseyin Eligül aracılığı ile alınan dairede oturacak annesinin rahat girip çıkabilmesi için giriş kat tercih edildi. Ekonomik olarak zora düşen Erzan, aldıktan yirmi bir gün sonra, yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi iki'de daireyi üç milyon T L civarında bir bedelle sattı. Emlak danışmanları, bugün o bölgedeki daire fiyatlarının sekiz on milyon lira arasında değiştiğini söyledi.
Pasif göreve çekildi. Seçil Erzan'ın evi alıp satmasında aracılık ettiği belirtilen Çorlu Belediyesi Zabıta Amiri Hüseyin Eligül ise görevinden alındı. Erzan için hazırlanan iddianame adı geçen Eligül hakkında belediye, şikayet gitmesi üzerine idari soruşturma başlattı. Soruşturma kapsamında Eligül'ün pasif göreve çekildiği bildirildi. İddianamede, Eligül'ün, Erzan tarafından mağdur edildiği iddialarının ayrı bir dosya üzerinde yürütüldüğü belirtildi. İfadesi alınan Hüseyin Eligül, Erzan'ı yirmi yıldır tanıdığını belirterek, yıllardır olan birikimini, evini ve otomobilini satarak kendisine verdiğini söyledi. Erzan'a önce birikimi olan elli bin dolar verdiğini ifade eden Eligül, daha sonra iki bin on altı iki bin yirmi üç yılları arasında beş yüz elli bin dolar kadar para verdiğini, bir milyon yedi yüz altmış bin lira kadar da para aldığını, başka da para almadığını anlattı. Parayı parça parça geri verdi, bir kısmını alamadım. İddianamede, müştekilerden İbrahim K'nin fona yatırdığı parayı Seçil Erzan'a götürmesi için Eligül'e verdiği kaydedildi. İfadesi alınan Hüseyin Eligül, ablam, diye hitap ettiği ve otuz yıldır tanıdığını söylediği Seçil Erzan'a, güvenerek birçok kez fona yatırması için para verdiğini belirterek, Seçil parayı parça parça geri verdi. Fakat bir kısmını alamadım, dedi. Erzan'a annesinin yatalak olması nedeniyle yardım ettiğini anlatan Eligül, annesinin masraflarının karşılanması için Nazlı Can aracılığıyla kendisine bin, iki bin lira para gönderdiğini, bu para ile annesinin alışverişini yaptıklarını söyledi. Eşinin de annesine yardım etmesi için Erzan'ın Bozcaada'daki evinde bir süre kaldığını belirten Hüseyin Eligül, Erzan'ın kendisine bir emanet getirmesi ricasında bulunduğunu anlatarak, Bozcaada'da mimarlık yapan İbrahim K'nin yanına gidip, kumaş poşet içine ne olduğunu bilmediği sarılı bir şey alıp, Erzan'a teslim ettiğini söyledi. Seçil Erzan'ın yatalak annesini Çorlu'daki evine götürdüğünü söyleyen Eligül, bir süre sonra Bozcaada'dan İbrahim K'nin gelip, Erzan'a verdiği parayı alamadığını söyleyip, mağdur olduğunu anlattığını söyledi. A K P'li meclis üyesinin de adı geçiyor. Erzan dosyasında adı geçen A K P Çorlu Belediye Meclis Üyesi Nuri Köşkdere'de ilçe teşkilatınca disiplin kuruluna sevk edildi. Gazeteci İsmail Saymaz, Nuri Kökşedere için şunları yazmıştı. Denizbank Levent Şube Müdürü Seçil Erzan, cezaevinden suç ortağı Nazlı Can'a gönderdiği el yazması notta, Nuri Ev ve Bozcaada, Göktürk'ü çözsün. Nuri bana en iyi avukatı bulsun, diyor. Erzan'ın talimat verecek kadar güvendiği kişi, Nuri Köşkdere. Çorlulu bir iş adamı. A K Parti Çorlu Belediye Meclis Üyesi. Köşkdere Erzan'ı Denizbank'ın Çorlu Şube Müdürlüğü yaptığı günlerden tanıyor. Ortak bir tanıdıkları var, Ali Yörük. Erzan ile Köşkdere'nin gönül ilişkisi zamanla çıkar ortaklığına dönmüş. Alacak verecek tablosuna göre Erzan, yasak aşkından beş yüz bin dolar aldı. Bu parayı bir milyon beş yüz bin dolar olarak geri ödedi. Tabloda, Erzan'ın ağzından, bir milyon dolar kar ödedim, diye yazıyor. Erzan, ifadesinde, gönül ilişkisinden söz etmediği Köşkdere'yi yatırımcı diye tanıtırken, fazla ödeme yaptığını saklıyor.
Köşkdere, yatırım yapma amacıyla para aldığım kişilerden. Ne aldıysam onu ödedim. Fazla ödeme yapmadım, diye konuşuyor. Köşkdere, davada şikayetçi ya da şüpheli olarak yer almıyor.